Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün Minecraft parodi karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. İlk olarak dostum Fakir'in gerçek yüzüne. Ondan sonra gizli ormanda yaşayan uzun Slenderman.
Ee, burada tanımadığım bir korsan var. Ulan sen kimsin la?
Uh, merhaba ben Ahmet.
Ne?
Ondan sonra burada gülümseyen...
Ula bu ne la? Oğlum böyle bir şey var mı la?
Daha sonra da arkadaşlar Yeşil Hulk'ın gerçek yüzüne bakacağız. En sonunda Among Us karakterinin gerçek yüzüne bakacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar,
Bugün Johnny var yanımda ve de
yanında ekibiyle gelmiş. Hoş geldin iş adamı zombi, hoş geldin iş adamı tavuğu.
Ula benim patronum her şeyi bilir la, anladın mı la?
E, e, anladım. E, Johnny sen de hoş geldin iş adamı zombi. Ben çok iyiyim. Ana bunlar deli la.
Hala hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasın.
O zaman gerçek yüzlere bakalım.
Hey dostum, hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda dağa, bir anda karlı bir yere. Tamam tamam, uzaya geri dönelim. Evet, uzayda uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayım. Tamam, dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum. İlk fakir dostum var.
Johnny geliyor mu dostum be, adam gibi.
Hoş geldin dostum. Nasılsınız Johnny, ne yapıyorsun?
Yine senin gerçek yüzüne bakacağız bakalım lütfen.
Oo, harbiden mi? Hadi bakalım o zaman. Gerçek yüzüme bak.
Yani biraz ben de heyecanlandım, ne ne bilir. Tavuklar heyecanlı. Neyse tavuğa sormayalım. Arkadaşlar adamın cümle kurdu. Üçünden cümlesi kıt kıt kıdakla.
Bugün arkadaşlar çeşitli silahlar aldım. Görmüş olduğunuz gibi böyle silahlarım var. Bakalım fakirin gerçek yüzü nasıl, şöyle açalım paramını arkadaşlar.
Bu adamın karizmaya bakın arkadaşlar. Karizmanın adam bulmuş.
Fakir dostum, fakir makirsin ama
Harbiden de giderim var yani, yakışıklı bir adam.
Yani Johnny Ula benim patronumun silahlı kurban.
Değil mi? Bana niye gösteriyorsun silah? Ben ne yaptım ya? İş adamı zombi. <laughs> Allah Allah ya.
Benim patron bir numaradır.
Ana tamam la, bir numara olsun Allah Allah.
Dostum çok teşekkür ederim. Yani bir giderim var oldu söyleniyor zaten.
Harbiden lan şunu kafamdan çık.
Benim patronum çok iyi. Harbi lan ben bu adamı çok seviyorum la. Zam yap.
Ulan ne? Sizi gidi deli üç tane psikopat. Yani durun da bir konuşayım dostumla. Johnny şunlara dur da.
Dur. Psikopat gibi bana silah da, herkese silah doğrultuyor bu ya. Neyse sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar Slenderman var ya. Şuna bakın ya, boyuna bak. Yani çok büyük gözüküyor arkadaşlar. Ben gideyim.
Nereye la, dur.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Slenderman beni çok korkutuyor.
Belki bize saldırır.
Yani saldırmasa daha iyi olur. Mutlu olurum yani. Ah ah ay. Ya bir kere ya bir kere de dediğim olsun. Bir kere de dediğim olsun. Ya bakalım Slenderman. Al bakalım arkadaşlar. Size Slenderman'ı yenebilecek miyim? Yorumlar kısmına yazın. Şuna bakın nasıl boyu büyük yani. Vuramıyorum. O bana daha çok vuruyor. Aa, şöyle gel bakalım Slenderman. Güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kılıcımızı geri sokalım içine. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Süper kesim. Şöyle süper bir kesim daha. Bir tane daha süper kesim. Şöyle bayağı iyi süper kesimler attık arkadaşlar. Şöyle kaçalım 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 kaçalım. Bir tane daha süper kesim attım. Al bakalım Slenderman. Bir daha al bakalım. Hadi bakalım böyle yenilir. Süper kılıcımla süper kesim atıyorum böyle.
Ula o kılıcı kim verdi?
Çok uzun bir hikaye Johnny. O zaman Slenderman'ın gerçek yüzüne bakalım hazırsan.
Ben hazırım.
Ben de çok merak ediyorum. Fakir dostum. Gerçek yüzü çok havalı ve çok da yakışıklıydı arkadaşlar. Fakir olmasına rağmen. Fakir makir diyoruz ama
adamın gideri var. Helal olsun yani.
Dostum çok teşekkür ederim. Senin de giderin var. Johnny senin de giderin var.
Yani Johnny'nin olmasın da benim var. Hayır benim de var. Benim var. Benim de var. Hayır benim de var. Hayır benim. Ula benim patronumun gideri çoktur la. Ula şunu bana doğru.
Neyse arkadaşlar yani bugün de görüşürüz. Johnny ile ekibi var. Yapacak bir şeyimiz yok.
Onlarla beraber böyle gerçek yüzlere bakıyoruz. Bakalım Slenderman'ın gerçek yüzü nasıl? Ay, ay.
<gasps> Bu ne böyle arkadaşlar, gerçek yüzü görebiliyor musunuz ya? Şuna bakın aynı ger... Hani ben bunu gerçekten görsem harbi böyle Slenderman'a benzetirim.
Ana bu zaten Slender.
Arkadaşlar
şuna bakın ama gel bakalım seni gerçekte de yenelim. Al bakalım, al bakalım. <laughs> Ula sanki gerçek fotoğraf la bu.
Arkadaşlar Slenderman'ın da gerçek yüzü böyle.
O zaman sırada şu korsana gidiyoruz bakın. Bak bu korsan kim? Ula sen kimsin?
Merhaba ben korsan. Ya da korsan olacağım.
Ana korsan mı olacaksın? Bakalım gerçek yüzünü nasıl görelim o zaman. Bakalım korsan, korsan Ahmet la bu. <laughs> Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bu korsan Ahmet'in. Ana bu ne la? Bu sen değilsin. Ula bu Karayip korsanlardaki Barbara korsan değil mi la? He, evet ben böyle olacağım. Haydi ben bu adam gibi olacağım. Korsan olacağım. Ula sen deli misin la? Ana arkadaşlar bu ne? Herkes kendi gerçek yüzünü koyacak buraya Korsan Ahmet. Sen de kendi gerçek Korsan Ahmet yüzünü koyacaksın.
He mantıklıymış la. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Korsan Ahmet'in de gerçek yüzü olmasa da yakında olacak yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz.
La Korsan Ahmet buna hiç benzemiyor la. Ee, sırada bu var. <laughs> Ula bu ne la?
Vallahi Johnny ben de bilmiyorum. Ula bunu gördükçe gülesim geliyor. Johnny bu Mahmut. <laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar bunu görüyoruz mu? Neyse arkadaşlar bu gülen inek Mahmut sanırsam bu gülen ineğin gerçek yüzüne bakacağız şimdi.
Ula bu ineği ekibe alın.
Hayır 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 hayır
ona bunu alma. Ula ben bunu her baktığım zaman nasıl odaklan?
Arkadaşlar sizce Mahmut inek nasıl?
Yorumlara yazın.
Vallahi gülen Mahmut inek olur mu?
Johnny bu inek sana be... <laughs> Hayır la benzemiyor.
Benziyor.
Hayır bu inek sana benziyor la.
Hayır sana benziyor.
Hayır sana.
Bakalım arkadaşlar gülen ineğin gerçek yüzü.
İsmi Mahmut'la yine.
<laughs> Neyse
Bu ne la? Ula bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne la?
Arkadaşlar bu inek harbiden de çok garip. Evet harbi çok garip bir inek.
Ula bu.
Neyse sıradaki gerçek yüze geçiyoruz. Mahmut inekten sonra sırada arkadaşlar Hulk var. Bakalım Hulk'ın gerçek yüzü nasıl görünüyor? Çünkü oyunda böyle arkadaşlar
çok sinirli duruyorlar.
Hulk harbi çok sinirli. Hulk, Hulk'ın adamı mı?
Ula ne diyor? Delirdin mi lan sen şöyle şimdi kızacak hepimizi daha buraları mahvedecekler. Daha yeni yaptırdım buraları.
Olsun bir daha Hulk Hulk. Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Hulk'ın gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi insan hali arkadaşlar.
Daha yeşile dönmemiş hali böyle, şuna bakın. Adam harbi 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 çok. Johnny bu seni döver ala.
Ula ben gidiyorum.
Ula Johnny nereye kaçıyor? Gel buraya.
Ula bu adam nasıl bir adam? Harbiden beni gel bir daha espri yap.
Benim patronumun esprisi çok iyi lan. Ula şu silahı bana doğrultma lan. Hiç adamısın. Johnny ya.
Helal olsun.
Ne diyorsun? Ula bu inek nasıl bir inek la? yirmi dört saat gülmeme çalışmıyor. Deli inek la bu. Deli arkadaşlar deli. Sizler yorumlara yazın bakalım bu inek hakkındaki düşüncelerinizi arkadaşlar.
Bir de en beğendiğiniz gerçek yüz hangisiyse onda yorumları yazın. Fakir mi? Slenderman mi?
Korsan Ahmet'in gerçek yüzü sayılsın mı?
Sayılsın hadi, o da gerçek yüzü sayılsın. Korsan Ahmet mi? Mahmut.
Ula Mahmut demeyeceğim. Gülen <laughs> Gülen inek deyince Gülen inek.
Hulk mı? Bunlar on üzerinden yorumlayın. Sırada Among Us karakteri var. Onun gerçek yüzüne bakacağım.
Ula bunun Among Us katil misin lan? Katil çıkma bak. Silahımın tadına bakarsın bak ha. Kılıcımın tadına bakarsın bak ha. Bunun tadına bakarsın. Bir de bu var Johnny.
O ne lan?
Bilmiyorum ki, yerde buldum.
Onu nasıl yerde buldun sen?
Bildiğin yolda gidiyordum, yerdeydi, ben de aldım getirdim.
Oo, kebap da indirim.
Ne diyorsun sen Johnny, ne diyor? Bak ana Among Us karakterinin içine bak. Aa, ana bak, ana öldürülmüş Among Us karakter. Bak eğer katilsen bana saldırma. İttifak kuralım, bana saldırma. Git ne yapıyorsun uzayda yap.
Gözüm üzerinde bak ha, gözüm
üzerinde. Gözüm çok iyi üzerinde.
Benim de gözüm üzerinde.
E sen bana bakıyorsun.
İşte benim senin gözünün üzerinde. Çünkü sen tehlikeli biri olabilirsin.
Ula bunun bununla ne alakası?
Bakalım Among Us'ın gerçek yüzü nasıl?
Ana la arkadaşlar görüyorsunuz mu Among Us? Ee, şu an etrafa bakıyor. Niye etrafa bakıyor? Yoksa katil misin la?
Ula tahdo ne alaka la?
Ula Johnny daha demin kebabın ne alakası vardı?
Onun bir alakası var. Kebap her zaman her yerde olup olabilecek ama ama onun olacak.
Ne diyorsun Johnny sen?
İşte diyorum ki bu gerçektir.
Ula ne diyor bu kafayı mı?
Kafayı mafayı yeme, sen yemişsin lan.
Hayır sen yemişsin kafayı. Baksana neler diyor.
Hayır sen, Ula ben zekiyim.
hayır sen yemişsin. La ben de zekiyim.
O zaman konuşma.
Niye la?
Çünkü kaplumbağa deden.
Ne?
Ana neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi son olarak Among Us karakterinin gerçek yüzüne de bak. Bu karakterleri puanlamayı unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kartlar kısmındaki videoları izlemeyi kesin ama unutmayın.
Şimdi arkadaşlar sağda solda iki tane Tabii ben konuşma bitirdikten sonra gelecek.
Video gelecek. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigos. Na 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 na. Ne yapıyorsun Johnny? Kaplumbağa dedin.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.